Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım kahve falınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Niyetler ve dilekler gelsin. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Şöyle bir bakalım. Bu arada Tarot'un Perisi YouTube kanalıma abone olmayanlar abone olabilir. Ücretsizdir. Abone olanlar beğeni yapabilir. Beğeni ve yorum atmak da ücretsizdir. Hepinize sevgiler, selamlar. Bakın burada sizin elinize verilecek olan bir şey var. Sanki bu her ne ise bir belge mi ya da bir ödül mü? Sizi o kadar mutlu edecek ki adeta mutluluktan havalara uçacaksınız. Böyle hayat ödülünü artık aranızdan biriniz alacak olarak görülmekte. İşinizde bir sivrilme olabilir. Mesleğinizde ve kariyerinizde üst notalara çıkma gibi konular gündeminizde olacak. Kayıplara karşı dikkatli olacaksınız. Yanlış karar vermekten mümkün mertebe geri duracak olarak çıktınız. Böyle bir adak ile alakalı bir gecikmişlik olabilir. Bilemiyorum. Sağlık ile alakalı mı, kariyer mi, iş mi, aşk mı? Sanki bir adak ile alakalı gecikmiş bir konuyu da ele alacak olarak gördüm sizleri. Sanki böyle çat kapı karşında görünce şok olabilirsin birisine. Birisine, birisine aşık oldum birisine diyor burada bir kişi. Etrafınızda sizden hoşlanan biri olabilir. Sanki böyle bir itiraf, bir aşk itirafı gelecek gibi. İster ex de olsun, ister next de olsun. Sanki böyle gerçekten gece düşünde gündüz hayalinde gibisiniz. Şok edici itiraflar var bakın. Hakikaten şok edici itiraflar var. Bu kadar sevdiğini, bu kadar sevildiğimi bilmiyordum diyor gibisiniz. Aranızdan biriniz de sevildiğini gördün, şimdi de nefret edildiğini mi gör diyeceksiniz. Bakın. Bir kısmınız mutluluktan havalara uçacakken bir kısmınız ile alakalı bir hesaplaşma gündeminizde olabilir. İsminizde böyle sanki Trabzon'un T'si olanlar, A harfi olanlar, 9'lu bir vade içerisinde kariyer, iş odaklı ya da parasal anlamda ciddi bir yardımlaşma, dayanışma, bir topluluk görülmekte. Hatta size her kimden 9 ay içerisinde olabilir. 9. ay bilemiyorum artık. Ya da 9 hafta. 9 gün çok kısa ama. Bir yerden size gelecek olan bir destek herkesi şok edebilir.
Sanki böyle derler ya, yedirdiğim aşım helal olsun ama manevi yönden emek verdiğim konular ile alakalı birilerine bilemiyorum bir burukluk var gibi içinizde. Üç yerden size iş teklifi gelebilir. Seçim yapmakta zorlanacak gibi gördüm sizleri. Böyle bir koşuşturmanız var. Oradan oraya, oradan oraya bir koşturma enerjisindesiniz. Çok enerjiksiniz. Enerjinizi düşürmeye çalışan birileri olabilir ama bunu müsamaha göstermeyecek olarak çıktınız. Baş harfi E olan bir eski dostunuzdan bir hıyanet mi gördünüz? Kova burcundan olabilir bu kişi. Hadi onlar bana belirli sebepleri vardı, hıyanet etti diyor gibisiniz. Sen bana nasıl hıyanet edebildin? Ne kötülüğümü gördün ki bana hıyanet edilmesine sebep oldun? Ya ben bir şey yapmadım diyebilir ama engel olmamak, uyarmamak da bir nevi kötülüktür. Hani daha önceden yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmeyen, kalben böyle kanki olarak sevdiğiniz, gerçekten kanki olarak gördüğünüz bir kişiden böyle hayalinize ve aklınıza gelmeyecek bir kötülük görmüş olabilirsiniz. Baş harfi E ama Kova burcu simgesi var. O şekilde hissettim. Hani ben bunu hak etmedim diyor gibisiniz. Zaten o kişilerin vermek istediği zararı da hak etmedim ama sen neden beni uyarmadın? Ya da neden bu kötülüğe mani olmak yerine çanak tutmaya çalıştın? Kötülüğe mani olmadığı gibi bir de çanak tutmaya çalışmış. Bu yakın bir zaman diliminde olmuş. Yani 8 ay yok 8 5 ay içerisinde falan. Beşli bir vade içerisinde. 5 ay içerisinde size birileri bir sıkıntı vermeye çalışmış olabilir. Sizi uyarması gereken ama maalesef uyarmayan da bir kişi var. Hatta eğer siz uysa idiniz Allah'tan böyle başınızı dahi çevirmemişsiniz. Başınızı çevirip bir oyuna gelseydiniz sizi aranızdan birinizi fena pusuya düşüreceklermiş. 3-4 kişi bir olmuş, çakallar bir aslanı devirme derdinde. Ama güvendiğiniz kişiler, kan bağınız olmayan eski dostlardan size bir sıkıntı gelmiş, gelmeye çalışılmış, bunu da atlatmış olarak çıktınız.
3 kişiden sevindirici bir haber alacaksınız. Kötü tanıdığınız kişiler iyi çıkmış, iyi bildiğiniz kişiler kötü çıkmış. Hayat çok acımasız diyor gibisiniz. Hayat çok acımasız. Yüreğinize sığmayan konular var. Kabul edemediğiniz durumlar görülmekte. Biraz tembellik enerjisinde gibisiniz. Ruhsal anlamda yorgunluktan da kaynaklanabilir bu. Ruhsal bir şifalanmanız söz konusu olacak. Böyle sanki aranızdan birinizde isminde hem baş harfi E hem de T harfi, Trabzon'un T'si olan bir kişiden bir haber alabilirsiniz. 4 hafta, 4 gün ya da ayın dörtlü bir vadesinde. Biraz laflı ortamlar, olumlu ya da olumsuz haberleşmeler, iletişimler gündeminizde olacak. Yalnızlık enerjisinde olabilir bazılarınız. Aşk ile alakalı bir durum bu. Yalnızlık enerjisinden de kurtulacaksınız. Buz kestiğiniz bir haber mi aldınız? Resmen böyle gülen yüzünüz aniden bir asılmış gibi. Ufak bir sağlık sorunu olabilir ama atlatacak, atlatılacak. Kronikleşmiş bir rahatsızlık gündeminizde olabilir. Yeni atılımlar yapacaksınız bakın. Böyle fırsatları değerlendireceksiniz. Yeni atılımlar yapacak olarak çıktınız. Gündemi yakından takip edeceksiniz. Finansal konularda özellikle yatırımlarınız olabilir. Ani bir yükseliş söz konusu olacak. Karmaşık konuların içerisine girmeyeceksiniz. Çepreşik konuların içerisinde asla kendinizi bulmayacak, akıllanmış gibisiniz. Olgun birinden, olgun bir beyefendiden maddi anlamda ciddi destekler alabilir bazılarınız. Sanki maddi manevi sizi her konuda destekleyecek olan bir kişiyle bir görüşmeniz olacak.
Şüpheleri ortadan kaldıracaksınız. Birilerine karşı birazcık şüpheci olabilirsiniz. Şüpheleri ortadan kaldıracaksınız. Size karşı kırıcı davranışlar içerisinde bulunan 3 gün içerisinde ya da 3 hafta içerisinde birisi olabilir. Buna karşı da sonuç belli olmadan işte bilemiyorum. Şüphe var kafanızın içerisinde. Sanki sesinizi çıkarmayacak gibisiniz. Ara bozucu kişilere itimat etmeyecek olarak çıktınız. Üçlü ilişkiler ile alakalı böyle bir durağanlık olacak, durgunluk olacak. Aklınızdaki kişinin kafasının içerisi file gibi olabilir. Sanki böyle bunu bir sarsacak mısınız, sallayacak mısınız, ne yapacaksınız? Özellikle üçüncü kişileri size tercih ettiyse büyük bir pişmanlığı olacak gibi. Sizi çok özlemiş de bir kişi var. Bununla da bir iletişim gündeminizde olacak. Özlendiğiniz görülmekte. O kadar çok özlemiş ki sizi. Anlatamam. Ne size anlatın ne ben yani derler ya. Böyle kakar iki kere matrak bir zaman diliminde sizi bozmaya çalışacak olan, güya laf sokma enerjisinde olacak olan birisi görünüyor ama onu kendi oyunuyla alt edeceksiniz. Ama bu sefer büyük bir alınganlık olacak. Yani o yaparken iyi, siz onun lafıyla onu böyle şu kulağı duysun gibilerinden bir ufak bir tartışma değil ama limonilik aranızda geçebilir. Böyle bir dilekçe, yazılı bir beyan, sanki elinizde bir evrak, böyle bir bakıyor gibisiniz. Böyle belediye ile alakalı bir yerde bir işbaşı yapma gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir. Görüşmek, konuşmak istediğiniz bir kişi var ama sanki o kişinin sizden haberi yok gibi. Uzunca bir zamandır iletişim probleminiz mi var? Bağınız mı koptu? Farklı şehirler, farklı ülkeler mi araya girdi? Sanki biriyle irtibata geçmek istiyorsunuz ama bir iletişimsizlik var. Aşamadığınız engeller var. Engelleri aşacak olarak çıktınız. Yardım alacak, destek alacaksınız. Üçüncü kişiler araya koyacaksınız. Farklı farklı kişiler araya koyacaksınız. O kişiye ulaşmak için ulaşıp da ulaşmak isteyip de ulaşamadığınız kişiye sanki farklı birilerini araya koyacak gibisiniz. Aracı olacak birileri var.
Eskiyi düşünmeyeceksiniz artık. Yeniliklere, geleceğe odaklanacaksınız. Sıkıntılarınızı size sıkıntı veren kişilerle birlikte geride bırakıyor gibisiniz. Yeniliklere açık olacak olarak gördüm sizleri. Kendi kendinize eziyet etmeyeceksiniz. Öyle olsaydı şöyle olurdu, şöyle olsaydı böyle olurdu gibilerinden. Kendi kendinize asla eziyet etmeyeceksiniz. Sürekli sizi aşağılamaya çalışan, kendini üstün gören, böbürlenen birileri olabilir. İrtibatı kesiyor gibisiniz bu kişilerle. Çok büyük bir başarı elde edeceksiniz. Bakın, başarılı olacağınıza inanmayan birileri olabilir. Bunları yanıltacaksınız. Büyük bir başarı böyle sanki elde edecek gibi gördüm sizleri. Bolluğu ve bereketi yakalayacaksınız. Bolluğu, bereketi yakalayacaksınız. Bir ara rızık kapılarınız mı kapandı? Nazara mı geldiniz? Ne oldu bilmiyorum ama hunharca harcamalar, zoraki ve zorunlu giderler görülmekte. Birazcık değil, bayağı bir maddi anlamda sıkışmış olabilirsiniz. Lakin bir toparlanmanız olacak. Hemen değil ama 3 ay içerisinde olabilir. 3 hafta ya da 3 ay. 3 hafta bile kısa. 3 ay içerisinde büyük bir toparlanmanız olacak. Çok kayıplarınız var. Ama bu böyle boş bir yatırım değil. Farklı farklı yerlere bir ödeme. Aşırı derece bazılarınızın kayıpları meydana gelmiş gibi. Başkasının sebebiyet verdiğinden dolayı sanki görülmekte. Benden atıyorum 300 çıkıyorsa sanki ondan da milyon milyon milyar milyar çıksın diyor gibisiniz. Bilinçli bir şekilde size zarar verilmiş olabilir. Emeğinizin heba edilmesine maddi manevi gerçekten böyle size ciddi zararlar veren birileri var. Azdan az, çoktan çok gidecek gibi. Sizden kendini üstün gören ya da kimsenin malında mülkünde gözünüz yok. Sizden üstün kişiler de olabilir. Madem üstün kişiler neden bendeki kuruşa göz dikiyor diye düşünebilirsiniz. Karakter yoksunları, sizden üstün, kan bağınız olmayan birileri maddi anlamda dibe vurmanız için elinden geleni ardına koymamış. Sizler biliyorsunuz bunların kim olduğunu. Ama azdan az çoktan çok gidecek. Onlardan da milyon milyon gidecek bakın. Bir şirket sahibi olabilir ya da bilemiyorum farklı farklı iş yerleri olabilir. Ya da önemli bir yerde bir yetkili olabilir, yetkisi olabilir. Kim zarar verdiyse size bunu çok iyi biliyorsunuz. O kişiden de çıkacak. Hiç ummadığı bir zaman diliminde ciddi kayıplar. Bakın onu da vuracak. Kayıplar. Sonra YouTube kısıtlıyor. Maalesef ki dikkat edemiyoruz her kelimeye.
Bakın, sadık mı sadık, size sana senden bile çok değer verecek bir kişiyle bir tanışmanız olacak sizin. Özellikle kalbiniz boş ise böyle hayata bakış açınızı değiştirecek. Sizi sizden bile çok sevecek bir kişiyle tanışma olasılığınız çok yüksek olacak. Kumral, sarıya çalar, genç, 20-30 yaş arasında olabilirsiniz. Yani 30'lu yaşlara daha yakın gibi gördüm sizleri. Hiç umut etmediğiniz yerlerden, umutlarınızın kırıldığı yerlerden yeniden yeşermeler olacak. Öyle bir anda maddi bir güç size geçecek ki. Aslında sizin şüphelendiğiniz değil de, hiç belki daha önce şüphelendiğiniz ya da aklınıza gelmeyen birileri size kötülük yapıyor. Lakin siz bambaşka kişilerden şüpheleniyor gibisiniz. Bir çıkışınız olacak. Her inişin bir çıkışı mutlak suretle vardır derler ya. Bir çıkışınız olacak. 15-20 yaşlarda, 20 yok yani 15'li yaşlarda bir erkek çocuğunuz olabilir. Bunun ile alakalı böyle bir problem yaşıyor gibisiniz. Özellikle yay burcu beyleri. Sanki böyle bilemiyorum. Beyin olarak bir sıkıntısı olabilir. Ya da algı problemi olabilir. Götürmediğiniz doktor kalmadı mı bilmiyorum ama manevi yönden şifalandıracaksınız. Evet, burada yeni bir döneme imzanızı atacaksınız. Bakın güzel, böyle nasıl diyeyim, kararlarınız mantıklı olacak. Araba ya da ev, sanki bir anahtar sureti görülmekte. Önceliğiniz her ne ise mantıklı olan kararı vereceksiniz. Bazılarınız bekleme enerjisinde olabilir. Bazılarınız da sanki böyle yarım yamalak olan parayla da bilemiyorum bir yatırıma girişebilirsiniz. Böyle birinden bir iyilik göreceksiniz ama kafasına taş mı düştü diyebilir bazılarınız. Emeğinizi hiçe sayan, ekmeğinize mani, yolunuza taş koyan birilerinin de böyle sıkıntı çektiğini görecek gibisiniz. Özellikle parasal anlamda Koç burcundan, isminde Samsun'un S'si ya da Şırnak'ın Ş'si olan bir kişiden ciddi anlamda zarar görmüş olabilirsiniz. Sizin hakkınızı mı vermedi? Hakkınızı gasp mı etti? Yani şu anın parasıyla belki 3 asgari ücret bu kişide paranız kalmış gibi.
Helal etmiyorsunuz ama. Hani derler ya bilmem bir şey parası yapsın diye. Asla hakkınızı helal etmiyorsunuz. Çok eski bir para olabilir. Şu anın parasıyla belki 3 asgari ücrette geçecek. Ciddi anlamda size kazık atmış bu kişi. İşi yapmışsınız, yapmışsınız, yapmışsınız ama maalesef ki hakkınızı vermeyi bırakın. Bayağı bir yani bilemiyorum uyanıklık yaptığını zannetmiş. Helal etmiyor gibisiniz. Gani gani çıksın diyorsunuz. Yani milyon milyon çıksın diyor gibi bazılarınız. Çünkü böyle hakikaten uğraş verdiğiniz bir iş ile alakalı emeğiniz, hakkınız birisi tarafından heba edilmiş olarak görülmekte. Özellikle de Samsun'un S'si ya da Şırnak'ın Ş, ama Şırnak'ın Ş'si olabilir bu kişinin isminde. Şükran olabilir. Örnek veriyorum. Başka ne var Ş ile? Bu kişi çok cingöz bir yapısı var. İnsanların hakkına gerçekten gasp eden bir yapısı olabilir. Hepsi de bu şekilde olacak değil. Bunu örnek verdim. Sizler daha iyi biliyorsunuz kimin hakkınızı gasp ettiğini. Rabbim iyilerle karşılaştırsın diyelim. Şöyle bir fincanımızı koyalım. Genel anlamda da şöyle kartlarımıza bir soralım. Beni izleyen kız çileri, erilleri ve dişileri neler beklemekte? Bakın hayatınızda köklü değişimler yapacaksınız. Bir takım sırlı olaylar olabilir. Olumsuzlukların üzerini kapatacaksınız. Maddi anlamda size zarar veren birileri olabilir. Bunlar ile alakalı bir ilahi adalet gündeminizde olacak. Bazılarınız hayatınızda ciddi değişiklikler, ortaklıklar, anlaşmalar yapacak. Kesinlikle ve kesinlikle bakın yeni başlangıçlar, hayatınıza gelecek mucizeler, hayatınızın dönüm noktası olabilir. Sizi özellikle kurban etmeye çalışan birilerine karşı da dikkatli olacaksınız. Size çok fazla zarar vermeye çalışan kişiler etrafınızda uzak ya da yakın bilemiyorum olabilir. İş, ticari, maddi ya da manevi. Kendi yolunuzda ilerleyeceksiniz. Doğru duvar yıkılmaz diye boşuna dememişler. Sırtınızı Yaradan'a yaslayacaksınız. Allah'tan başka hiç kimseye güvenmeyeceksiniz. Bazı insanların sadece Allah bir dediğine inanacaksınız. Etrafınızda sizi kandırmaya çalışan birileri olabilir. Yanlış yatırım yapmanız için, yanlış yöne gitmeniz için. Kimseye uymayacaksınız. Bakın yüzük kartı. Evet gene evlilik ile alakalı bazılarınızın konusu olacak iken bazılarınızda yeni anlaşmalar, sözleşmeler, yeni teklifler, ayağınıza gelecek fırsatları değerlendirme gibi konularınız gündem olabilir. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.